Ceyhun, biraz daha yumurta versene bana.
Ceyhun, bana da versene.
Şayka.
Efendim aşkım.
Yüzüme bak, alo.
Pardon aşkım. Efendim.
Mobilyaları değiştirsek mi ya?
Niye? Ne var mobilyalarımızda aşkım?
Kasvetli bunlar ya.
Servet Bey, bu mobilyalar rahmetli Mehmet Ali Bey ve İzel Hanım'ın özel zevklerine göre seçilmişlerdi.
Ceyhun, onların özel zevklerine bir sana iki. Ölmüş adamın malını mı satıyorsun bana? Ben değişecek diyorsam değişecek.
Çok haklısın aşkım. Bence de değiştirelim. Ama şey mi yapsak? Şimdi yaz üstü ya. Sıcak olur tadilat falan. Sonbaharda değiştirelim. Ne dersin?
Abi ben hallederim aslında. İsterseniz yani. Hem yorulmamış olursunuz.
Gerek yok. Ben ne güne duruyorum burada?
Kübra, annenle konuşuyor musun? Doğru söyle bak. İyi. Benden uzak olsun hepsi. İyi olsunlar, benden uzak olsunlar.
Ay anne ne kadar pis insanlar bunlar. Hiç süpürmemişler bile.
Yavrum ikinci eline de olsa ama bak iyi ki yıkadık. Yoksa hepimiz astım olacaktık orada.
Pis pis.
Hah, anneciğim ben çöp atmaya gidiyorum. Bir şey istiyor musunuz dışarıdan?
Sen niye gidiyorsun? Yusuf Emin astın.
Anne Yusuf Emin okula gitti ya Yaşar'la yeni okula başladılar.
Ha. Münevver yavrum dikkatli ol ama olur mu hani?
Merak etme anne.
Ah anne ah neye dikkatli olacağız acaba? Bir canımız kaldı alınmadık halimize bak.
Ay ne bileyim yavrum işte. Kadir öyle dedi ya. Bir bildiği vardır diye yani. Bak şuraya. En çok buraya getir burasını bir de. Leke var şurada.
Kardeş, bir baksana.
Efendim?
O bu sokağın çöpü. Hani başka bir yerden geldiysen bilmiyorsan yani.
Ha yok, biz de bu sokakta oturuyoruz.
He. E sen kimlerdensin? Ben seni hiç çıkaramadım.
Biz yeni taşındık daha. Ben Emin Saruhanlı'nın geliniyim.
Ha. İyi madem, hoş geldiniz. Ha, nereye taşındınız, hangisi?
Şu şey var ya, yavru ağzı iki katlı küçük bahçeli, oraya taşındık.
Ha, bildim bildim Nigarların evi. Onun içi çok fenaydı. Siz nasıl girdiniz içine?
Yok, o kadar da kötü değildi canım. Yani bizim bir an önce bir yere başımızı sokmamız gerekiyordu. Öyle alelacele taşındık ama Allah'ın izniyle zamanla daha da güzelleştiririz içini. Benim adım Münevver bu arada. Sizin?
Zarife. Ama Zarif diyorlar bana. <laughs>
Çok memnun oldum.
Ben de, ben de. Kardeş, böyle bir şeye ihtiyacın olur. Beni bul, tamam mı? Ben sana yardımcı olurum yani.
Yani ne demek öyle? Yani iş derken?
Ay yok be, <laughs> ne sandın sen de? Aa, hayır yani burada site çoktur mahallemizde. Zenginimiz çoktur yani. İşte evlerine temizlikçi arıyorlar. Ben de onları buluyorum. Yalnız sen çok ayıp ettin ha. Yani tövbe tövbe.
Hayır.
Benim ne işim olur öyle şeylerle ya?
Ay kusura bakmayın, ben anlayamadım. Yani yabancısıyım ya buranın. Yeni geldik dedim ama sadece bu sokağa değil, biz İstanbul'a da yeni geldik. Ondan yani.
Doğru, doğru, doğru. Nereden bileceksin değil mi sen kime güveneceksin İstanbul gibi yer. Bak şimdi benim bu telefon rehberim var ya hep dolu, tamam mı? Temizlikçi kadın arıyorlar. Şimdi sen çalışmaya karar verince geliyorsun beni buluyorsun, tamam mı? Ben seni temizliğe gönderiyorum. 300 lira ha. Ama işte yarısını ben alıyorum onun. İşi ben ayarlıyorum ya ondan. Neyse. Şimdi ama bir kere gittin, iki kere gittin. Kadın memnun, sen memnun. O zaman da 3'te 1'e düşeriz. İşte ne oluyor? Senin 200, benim de 100. Aklında bulunsun diye yani öyle ondan anlatıyorum.
Tamam.
Ne tamam?
Tamam. Siz şimdi hemen bana bugün bir iş bulabilir misiniz?
Kız ayıp ettim, tabii ki bulurum.
Ya.
O piyasa o kadar sıkışık ki herkes temizliğe kadın arıyor.
Aa.
Ben şimdi var ya sana şak diye bulacağım ha, bekle.
Tamam. Ben numaramı vereyim mi size?
Ver.
Ya güzel okul. Eve de yakın. Sabah bırakırım, akşam alırım.
Eski okulda çocuklar helikopterle geliyorlardı baba.
Ya tamam işte kızım. Atarım sizi sırtıma. Takarım kafama bir pervane. Pata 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 pata. Ben de getiririm.
Vallahi yapar mısın baba? Gülme be.
E yaparım tabii oğlum. Niye yapmayayım? Siz burada az biraz bekleyin. Geliyorum hemen. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi. Dairelere bakacaksan şurada.
Yok be kardeşim. Nerede bizde o para? Ya ben bana uygun bir iş var mı diye soracaktım.
Usta başına sor bak orada.
Selamünaleyküm ustabaşı.
Aleykümselam, buyurun.
Ya bana uygun bir işin var mı diye soracaktım.
Kaç yaşındasın sen?
45.
<laughs> Ya bu saatten sonra sana ne işimiz olsun be kardeş? Bize güçten kuvvetten düşmeyecek adam lazım.
Ya sen bizi böyle gördün karamürsel sepeti sandın herhalde. Ya benim ömrüm mal taşımayla geçti. Bak bana bir saat ver. Bunların hepsini yukarı taşırım. Birinci kata.
Sen bunları bir saat taşı, aldım seni işe. Hadi bakalım.
İyi tamam. Süreyi başlatma yalnız ha. Geliyorum hemen. Ha bana bak. Şimdi sen beni işe aldın da kaç para yevmiye vereceksin?
250.
Az dedin.
Kayıtsız çalışacaksın. Teftiş gelirse benim başım yanacak. Onu da düşün.
İyi be, para paradır.
Anne.
He yavrum.
Anne müsaaden olursa ben bir Kübra'yı göreyim diyorum.
Eve gitmeyeceksin ama değil mi?
Ha yok canım, dışarıda buluşuruz.
Münevverim, bizimkiler dönmeden gelirsin değil mi?
Tabii tabii anne. Kolay gelsin. Sağ ol.